Çözebiliriz. Çözebilecek e, e, kitle potansiyelimiz var, çözebilecek birikimimiz var. E, binlerce, bin, bin, bin yıldır en azından birlikte yaşamış olan insanların oturup kendi sorunlarını çözebileceğine olan inancımızı burada da ifade etmek istiyorum. E, sorunlarımızı Amerika çözmez. Sorunlarımızın çözümünde Amerika'nın yardımcı olmasını beklemek de çok doğru değil. Veya başka bir ülkenin bek- beklemek doğru değil. Eğer siz kendi sorunlarınızı çözmüşseniz başka ülkelerin sizin sorunlarınızı, var olan sorunlarınızı kaşımaya, size karşı onu bir zaaf olarak kullanmaya e, gücü yetmeyecektir. E, bu e, zaaflarımızdan kurtulmamız e, halinde Türkiye'nin gerek Orta Doğu'da gerek dünyada e, hak ettiği saygınlığa kavuşabileceğini ve e, birlikte kalkınmayı e, sağlayabileceğini de düşünüyoruz. E, Amerika ile ilişkilerin tabii iyiye gitmesi her zaman, her ülke için de öyledir. Çünkü dünyanın süper gücüdür. İyi ilişkiler içinde olmanın yararı var.
Hı hı.
Şimdi Kuzey Irak'la ilgili Türkiye'nin bugüne kadar sürdürdüğü politikanın eksik olduğunu, bir bir ideolojik saplantı gibi değerlendiriyorum. Yani Irak'ta, e, Irak bir bağımsız devlet ve o devlet içinde yaşayan halklar var. Kendi sorunlarını kendi e, dinamikleriyle çözme e, girişimi belki e, sonuç vermedi. Ama Amerika'nın Orta Doğu'ya gelmesiyle o sorunların çözüm yoluna girme eğilimi var. Saddam döneminde e, Baas Partisi anayasasında bile e, Kuzey Irak'ın kuzeyi e, Kürdistan e, bölgesi olarak e, adlandırılıyordu ve neredeyse e, tarihin hiçbir döneminde Kuzey Irak'taki e, Kürtlerin diyelim dil hakları, kültür hakları, e, eğitim hakları falan e, çok fazla engellenmemişti. Yani anayasa güvence neredeyse altına alınmıştı. E, Amerika'nın oraya gelmesiyle, Saddam rejiminin e, ortadan kalkmasıyla e, bu biraz daha e, güçlendi. Bundan çekinmenin e, gereği yok diye düşünüyorum. E, Komşu bir ülkenin bölgesinde yaşayan insanların, onların da işte kamuoyuna, dünyaya hep söyledikleri federatif bir Irak içinde, Irak'ın bütünlüğü içinde, Irak'ta yaşayan diğer halklarla birlikte demokratik bir Irak yaratmaya çalışıyoruz diyorlar. Türkiye'nin gerek Irak'ın tamamıyla, Bağdat'la, gerekse de Erbil'le iyi ilişkiler kurması, dostluk ilişkileri kurması, zaten var olan tarihsel ilişkilerin geliştirilmesi Türkiye'nin lehine olacaktır diye düşünüyorum. İşte nitekim görüyoruz, işte on yedi milyar dolar civarında bir ticaret hacminin ortaya çıktığı görülüyor. Yeniden inşa olan Çok ciddi ekonomik potansiyeli olan bir bölge durumunda. İşte son on yılda oradaki insanların yaşam düzeyleri yedi kat büyüdüğü, fert başına düşen milli gelirin yedi kat büyüdüğü, çok ciddi bir <clears throat> demokratikleşme atılımı içinde oldukları, gelişme düzeyi, eğitim düzeyinin çok yüksek olduğu ve sahip olduğu özellikle petrol gibi kaynaklar nedeniyle de ciddi bir potansiyel teşkil ettiği ortada. Bu nedenle Türkiye'den çok ciddi sayıda yatırımcı oraya yönelmekte. Türkiye'nin bunu yolunu açması lazım, iyi ilişkiler geliştirmesi lazım. Bundan çekinecek bir şey yok. Onlar bizim kardeşlerimiz, bizim komşularımızdır.
Hı hı.
Zaman zaman şeyler olabilir, yanlış anlamalar, yanlış anlaşılmalar olabilir. Ama bu dostluk ilişkilerini geliştirmek Türkiye'nin şey olmalı, politikası haline gelmelidir diye düşünüyorum.
Sayın Özçelik, teşekkür ediyorum. Sayın Mercan, konuşmacıları dinledik. Ne düşünüyorsunuz öncelikle Sayın Özçelik'in Kuzey Irak'la olan ilişkilerimizden bahsine geçelim isterseniz.
Ben aslında aslında hangi, hangi birisine cevap versem diye düşünüyorum. Sayın Öymen'in söylediklerine önce değinmek istiyorum.
Buyurun.
Müsaade ederseniz, çok da fazla zamanımız yok. Tabii ki ben mecliste hem Dışişleri Komisyon Başkanıyım, aynı zamanda bir siyasi partiyi temsil ettiğim için Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, icraatlarıyla ilgili ya da e, izlediği politikalarla ilgili ben ne kadar onu savunuyorsam Sayın Öymen de diğer e, siyasi partiler de onu o kadar savunmaları ya da eleştirmeleri gerekir. Her şeyden önce onu söyleyeyim. Yani Cumhurbaşkanlığı makamı Sayın Öymen'in de belirttiği gibi devleti temsil eden bir makamdır. E, bu konuda hepimizin o makamı koruyacak hassasiyetimizi ortaya koymamız lazım. Yalnız ben bir iki hususu bu konuda hemen söylemek istiyorum. E, bu ülkede Milli Güvenlik Kurulu var ve Milli Güvenlik Kurulu'nda herhalde bu konular çok enine boyuna konuşuluyordur, tartışılıyordur. Ve burada aslında hem askerler hem siviller hem devlet Cumhurbaşkanı'nın e, şeyinde sembol sembollüğünde bu konuları enine boyuna tartışıyorlardır. Bir bunu söyleyeceğim. Yani hani Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı'nın asıl görevi çok belli. Anayasada icraatı yapan hükümettir. Ülkeler arası ilişkileri birinci elden götüren hükümettir, kararları alan hükümettir. Ama bu demek değildir ki herhangi bir ülkede, yani Türkiye Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanı bu seyahatleri yapamaz. Elbette yapar. Siz erken olmuştur diyebilirsiniz. Biz farklı bir şey söyleyebiliriz ama bu seyahatler illa bir karar al, alınma anlamına gelmeyebilir. İkincisi, herhalde daha önceki Cumhurbaşkanlarının icraatlarına bakmak lazım. Bu konulardaki uygulamalarına bakmak lazım. Amerika Birleşik Devletleri'ni seyahat eden ilk Cumhurbaşkanı herhalde Sayın Gül değil. Daha önceki Cumhurbaşkanları bu seyahatlerden önce muhalefete bilgi verdi mi vermedi mi bilmiyorum. Araştırmak lazım.
Daha önce beraberinde heyetlerde parlamentodan insanlar götürdü mü götürmedi mi bilmiyorum. Buna bakmak lazım. Eğer daha önce bunlar yapılmışsa böyle ve böyle bir gelenek varsa gönül arzu ederdik ki eğer varsa diyorum e, Sayın Gül de böyle bir yol izleseydi daha iyi olabilirdi. Ama bu geleneğe, yani devletteki bu geleneklere bakarak bu konularda herhalde yorum yapmakta büyük fayda var. Şeye gelecek olursak, e, asıl burada karar beş Kasım'da Sayın e, Başbakan'ın Bush'la yaptığı görüşmeden sonra ortaya çıkmıştır. Orada neler konuşuldu, ne kararlar alındı, herhalde hiçbirimiz bunların gazete sayfalarında yer almasını çok da fazla istemeyiz. Karar alındı mı alınmadı mı? Bunlar devletin kademelerinde mutlaka görüşülüyordur. Yani Milli Güvenlik Kurulu'nda mesela ben bunların konuşulduğunu zannediyorum. Hiçbir bilgim yok çünkü o görüşmeler tamamen basına kapalı biliyorsunuz. Tamamen gizli. Fakat bu konularda basından çıkan haberlerle çok da amel etmemek gerektiğini düşünüyorum. Yani e, bu konularda belki bir görüşme, Millet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşme talep edebilirsiniz. Genel Başkan Sayın Başbakan'la görüşme talep edebilir. Sizler Dışişleri Bakanı ile görüşme talep edebilirsiniz. Yani bu mekanizmalarla belki birinci elden bilgi almakta fayda olabilir diye düşünüyorum. E, kaldı ki hava sahasını sonuna kadar hava sahasını açmamış olsa bu operasyonlar olmaz. Kaldı ki hükümet Genelkurmay'a tam yetki vermiştir. Ben şuna çok inanıyorum. Eğer Türkiye Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri askeri olarak yerden hava harekatı dışında başka bir harekatın gerekliliğine inanıyor ise o zaman bunun diplomatik girişimleri de bulunur ama bunu yapmaktan çekinmez. Hatırlayın, beş Kasım'dan önce Amerika Birleşik Devletleri'nden bir yığılı demeçler geliyordu. İşte yok operasyona izin verilmesin, sınır ötesi yapılmasın, hava harekatı bile yapılmasın, kısmen olabilir. Bu tür, bu tür tartışmalar çok yapıldı o zaman. Ama hükümet kararlılığını ortaya koydu. Meclisten hepimizin oylarıyla, yani yüzde doksanın üzerinde milletvekilinin oyuyla tezkereyi aldı. O tezkereyi Genelkurmay'a yetkiyi verdi ve bugün hava operasyonunun, hava harekatının yapılmasını Türk Silahlı Kuvvetleri uygun gördüğü için bugün bunu yapıyorlar. Yarın başka bir şey, tablo değişir. Başka bir operasyona ihtiyaç duyulursa bu konuda hepimiz şuna eminiz ki, yani iktidarıyla muhalefetiyle Bunun için gerekli olan siyasi, diplomatik çabalar gösterilir. Eğer şu anda o çaba yoksa, belki de var, bilmiyoruz. Ve o yapılır. Yani o bakımdan şunu söylüyorum ben. Kuzey Irak'la ilgili bugün hükümetin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin izlediği siyaseti ben doğru buluyorum, çok doğru buluyorum. Bir yandan oradaki halkların, insanların güvenliği, onlar bizim kardeşlerimiz, onlar bizim tarihi, kültürel birlikte, birlikte olduğumuz, beraber olduğumuz insanlar. Hem onları rahatsız etmeden ama aynı zamanda da terör örgütünün sonunu getirecek bir siyaset izlemektedir. Bunu